Selam arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhabalar. Bu videoda karşınızda her zamankinden daha heyecanlı ve mutlu bir Betül var. Çünkü en çok sevdiğim kitaptan bahsedeceğim size ve elbette ki en çok sevdiğim yazar. Bu videomuzun kitabı Gregory David Roberts'a ait Dağ Gölgesi. Bu isim bize tanıdık geliyor. Senin bu kitapla daha önce bir ilgin var mıydı diyorsanız kesinlikle var. Muhtemelen Shantaram videomu izlemişsinizdir. Benim çok <laughs> eğlenceli videolarımdan bir tanesiydi kendisi. Shantaram, David Roberts'ın yazdığı ilk kitap 2008 yılında yazıyor ve 2009 yılında ülkemizde yayınlanmaya başlıyor. Bu videoyu her açıdan izleyebilirsiniz. Çünkü asla iki kitap hakkında da aslında spoiler vermeyeceğim. Hele Dağ Gölgesi hakkında verilebilecek bir spoilerım yok. Sadece ilk kitap nasıl başlıyor ondan bahsedeceğim. O yüzden bu kitabı rahatlıkla, bu videoyu daha doğrusu rahatlıkla seyredebilirsiniz. Shantaram, Avustralyalı kanun kaçağı Lin'in, Limbaba'nın, Shantaram'ın kendi ülkesinde güpegündüz bir hapishane duvarından atlayıp sığınabileceği bir ülke aramasıyla beraber başlıyor ve Avustralya'dan kaçan kanun kaçağımız Hindistan'a gelip sığınıyor. Bombay'de kendisine yeni bir şehir, yeni bir hayat kuruyor. Kültür tanımıyor, dil bilmiyor, Hintçesi veya herhangi orada kullanılan herhangi bir dili bilmiyor. Fakat kendisine bu sıfırdan kurduğu hayatın içinde o kadar güzel insanlardan bahsediyor ki, o kadar güzel insanlar ve o kadar kötü insanlar tanıyor ki işte bundan bahsediyor. Lin'in yolu Shantaram lakabını almasıyla beraber Hindistan'ın büyük aslında bir mafyasına girmesine yol açıyor. Ve mafyaya girdikten sonra tanıştığı insanlar, hayalleri ve hayal kırıklıklarını okuyoruz. Shantaram ciddi anlamda yazarın ilk kitabı olmasına rağmen aslında yazarlık mesleği hapishanenin öncesinde de var. Fakat bu kadar büyük çapta değildi. Tüm dünyada çok büyük ilgi uyandırıyor ve ilk kitabı son derece başarılı. Ben çok beğenmiştim. O videomun linkini tekrar yukarıya bırakıyorum. Tanrı'nın huzur bahşettiği Shantaram'ı oradan da izleyebilirsiniz. Daha detaylı olarak bahsetmiştim. İkinci kitabı Dağ Gölgesi'nde ise, ya şunun kapağının güzelliğine bakar mısınız? Bu o kadar güzel bir kitap ki Lin kendisine daha da daha da katarak hayatına devam ediyor. Shantaram'daki bütün olayların üzerinden 2 sene geçiyor. Biliyorsunuz ki en son finalde büyük bir kayıp yaşamıştık ve bu Lin'in hayatını çok fazla etkilemişti. Çünkü bir hayal kırıklığıyla beraber ilk kitap son bulmuştu. İkinci kitapta olayların üzerinden 2 yıl geçiyor. Kayıplarıyla yüzleşip bunları daha fazla kabullenmeye başlıyor ve her zamankinden daha güçlü ve bütün olaylara daha felsefik yaklaşan bir Lin buluyoruz karşımızda. Dağ Gölgesi'nde elbette ki aynı arkadaş grubu Leopold'un yeri ve Bombay devam ediyor. Carla karakterimiz elbette var. Fakat gelin görün ki Carla Shantaram'la yaşanan son gelişmeden sonra gidip bir başka adamla evleniyor. Bunu spoiler olarak görmeyin. Kitabın arka kapağında zaten bu şekilde bu açıklamayı yapıyor. Carla'nın evlenmesiyle beraber Lin de kendisine farklı bir hayat kuruyor. Aynı şehirdeler, aynı arkadaş grubundalar ve aynı mafyaya bir noktada hizmet ettikleri için görüşmeleri devam ediyor.
Dağ Gölgesi tam olarak neyin hakkında? Hatta Dağ Gölgesi değil. Bu iki kitap tam olarak neyin hakkında? Bu arada keşke bunlar, şu kalınlık hiç gözünüzü korkutmasın. Muhteşem bir hikaye maratonu çünkü. Tek kitap olsaydı bu kalınlık ve ben sadece bir kitabı bu kalınlıkta okuyabilseydim. Okumalara gerçekten doyamadığım bir yazar. Onun hayat görüşü, onun felsefik yaklaşımları, küçücük bir cümleyi o kadar güzel anlatması, o kadar büyüleyici bir şey ki. Kitabın türü bu arada başta söylemedim sanırım, otobiyografi. Fakat bu salt otobiyografi gerçeklere dayanmıyor. Yani elbette ki gerçek olayları var fakat kurgu olay ve kurgu karakterleri de var. Hatta yazar bir video çekip kurgu karakteri hakkında açıklama yapmıştı. Bu kitaptaki kurgu olan, yani aslında hayatında yer almayan o karakterin kim olduğunu biliyorum ama şu an size söylemeyeceğim. Öyle bir isim kurguymuş ki inanamadım. Gerçi evet, çok inanılmayacak bir şey değil. Onun kurgu olduğuna inanmıştım ama kitap diğer tamamıyla bir noktada ciddi. Hindistan'ın o kadar güzel kültürünü şöyle çok güzel anlatıyor. Oralı olmayan bir adam, farklı bir ülkede doğup farklı bir şekilde yetişmiş bir adam dil bilmeden geldiği ülkenin dilini öğreniyor, kültürünü öğreniyor, her şeyini öğrenip orada kendisine bir hayat kuruyor. Bunu anlatması muhteşemdi. Bu kitap genel olarak hayatın aslında kendisinden bahsediyor. Yani ben size sadece bir adam hapishaneden kaçıp buraya geliyor diye anlatamam. Kendisi de öyle anlatmıyor çünkü. Hayatta ölümden, hayattan, yaşamdan, doğumdan, sevinç ve üzüntüden, dostluktan, arkadaşlıktan, düşmanlıktan bahsediyor. Kavgadan, dövüş ve barıştan bahsediyor. Kaderden, kederden, üzüntüden, uyuşturucudan, rüşvetten, çete savaşlarından, sokak savaşlarından, alkolden, her şeyden o kadar bahsediyor ki, o kadar aslında dünyanın, hayatın içinde ki belki de yazarın tek bir noktaya sabit kalıp kaçışını anlatmak yerine ondan sonraki evrenini, ondan sonra kendi yarattığı dünyasını anlatması çok güzeldi. Yazarın bir kere müthiş bir felsefi yaklaşımı var. Bu felsefe size hani ağır gelmesin, en azından kulağınıza ağır gelmesin. Ne anlatıyor bu adam? Bu adam en küçük olayı bile anlatırken o kadar güzel, sıradan basit cümleler kurup o kadar derin anlamlar üretiyor ki şu an bu cümleyi kurarken aklımda böyle tak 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 geri bir planda bir sürü alıntısı gözümün önüne geliyor. Ama şu an net hatırladığım kalple ilgili bir alıntısı var. Kalbi özgür bırakmakla ilgili bir şey var. O gerçekten beni çok büyülemişti ve onun için tek bir defter tutuyorum. Sadece Roberts'ın yazdığı şeylerden yaptığım alıntıları paylaşıyorum. Bunu daha çok aslında Instagram hesabımda yapıyorum. Bin kitapta henüz çok fazla paylaşmadım. Dediğim gibi hatta bazı alıntıları sadece kendime saklamak istiyorum. Bu kitabı piyasadan toplatıp hiçbirinizin okumasını istemiyorum. Aynı zamanda sizi çok kıskanıyorum, biliyor musunuz? Henüz bu yazarla tanışmadıysanız, çünkü ülkede gerçekten bence hak ettiği yeri görmüyor dünya kitaplarını okurken ve Hint sektöründe mesela Amir Khan'ın bir filmi var.
Rang De Basanti'ydi sanırım. Sarıya boya olarak saçma sapan bir şekilde Türkçe'ye çevrilmişti. Orada bir bölümde Shantaram'ın orijinal baskısıyla, onların böyle turkuaz kırmızı bir baskısı var diğer ülkelerde yayınlanan. Bizdeki de fena değildi. İşte o baskıyla beraber kitabı okurkenki bir sahnesi vardı. Ben insanların bu kültürlerine sahip çıkma olaylarını çok seviyorum. Yani bizdeki bu çok fazla dışa dönük, hepimiz, ben de okuyorum ama kendi kültürümüzden kitapları da ön plana çıkarmanın çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kitap hakkında sadece şundan bahsediyor diyemeyeceğim. Kitap her şeyden bahsediyor. Bazen hani şey olur ya, bir durum yaşarız. O durum herkesin yaşayacağı bir durumdur. Sadece bize has değildir. Ama kelimeler kilitlenir ve bir yere gizlenir. İşte yazar herkesin yaşayacağı bu durumda o kelimeleri kilitli olduğu yerden çıkartıyor. Ortaya o kadar güzel bir şekilde sıralıyor ki evet evet bu benim yaşadığım durum falan yapıyorum böyle. Çok güzeldi. Kitabın ilk sayfasından itibaren zaten Hindistan'a karşı olan farklı bir sempatim var. Gitmeyi en çok istediğim yerlerden bir tanesi. Görmek istiyorum. Kendim gidip tanımak istiyorum oranın kültürünü. İlk sayfayla beraber baharat kokuları etrafa saçılıyor ve biz Hint sokaklarında onların o araçları, taşıtları, ilişkileri, konuşmaları, yemeleri, içmeleri, her şeye o kadar şahit oluyoruz ki ve bunları okumak o kadar zevkli ki gerçekten muhteşem bir kitap. Okursanız pişman olmazsınız fakat söyleyebileceğim umarım okuyabilirsiniz olur. Çok fazla insana önerdim. Başlayıp bitiremeyenler oldu. Başlayıp ağır gelenler oldu ya da iyi ki iyi ki önerdin diyenler oldu. Fakat yaptığım test <laughs> sonuçlarına göre 10 insana önerdiysem bunlardan 7 tanesi hayatta bıraktı, yani devam edemedi. Bunu söyleyebilirim. Yine de sizlere çok, çok fazla öneriyorum. Ama dediğim gibi kalemi, akışı o kadar farklı bir adam ki onu hani tam olarak anlatamıyorum. Belki çok fazla sempati duymamın da nedenlerinden bir tanesi olabilir. Bu kitaplar hem herkese göre, herkesin okumasını istiyorum. Çünkü bunu söylediğimde şey diyorlar, bu çift ruh hali neden? Evet, bu kitap hem herkese göre hem herkese göre değil. Hem ben o kadar güzel olduğu için herkesin okuyup faydalanmasını istiyorum. Hem de bunları kendime saklamak istiyorum. Çünkü çok fazla insanın da bu kitaplara aa bu muymuş ya dediğini duydum. Bu çok üzücü oldu benim açımdan. Dağ Gölgesi videosunu bekleyenler, söyleyeceklerim bu kadardı. Olaylar 2 yıl sonrasından itibaren devam ediyor ve muhteşem bir akışa sahip. Dediğim gibi kayıplar veriyoruz, ölüler var, kalanlar, yeni katılanlar var. Lin çok daha güçlü ve çok daha güzel bir şekilde ilerliyor. Çok hatta daha esprili bile olduğunu söyleyebilirim. Ama karakterinden, kişiliğinden de asla hiçbir şey kaybetmiyor. Keşke daha fazla yazsa, müziğini de yapsın ama kitapları yazmaya devam etse ve ben de daha fazla okusam. Evet arkadaşlar, benim en sevdiğim kitap serisinin bu videoda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım yazar 3. kitabında yazar ve ben onu da hemen videolayabilirim. Ama kim bilir ne zaman olur.
Videoyu izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim. Hayatınızın bir döneminde her şey hakkında bir kitap okumak istiyorum diyorsanız kesinlikle Shantaram serisiyle başlamanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.